Herkese merhaba, ben Gülin. Bugün sizlerle Türk Edebiyatı'nın hem müzikte hem edebiyatta derin izler bırakmış isimlerinden Zülfü Livaneli'nin Balıkçı ve Oğlu romanını konuşacağız. Bu kitap okuduğumda denizin sakin yüzeyin altında saklı olan büyük acılar beni çok etkilemişti. Livaneli bu romanda yalnızca bir baba oğul hikayesini anlatmıyor, insanlık, göç, umut ve vicdan üzerine düşündürüyor. Satır aralarında bir dramdan çok biz nasıl bir dünyada yaşıyoruz sorusuyla karşılaşıyorsunuz. Balıkçı ve Oğlu Ege kıyısında küçük bir kasabada yaşayan Mustafa ve Samir adındaki bir balıkçı ailesinin hikayesini anlatıyor. Bir gün denizde bir mülteci çocuğun cesedini bulmalarıyla hayatları tamamen değişiyor. Mustafa'nın vicdanı ile dünyanın sessizliği arasında kalan bu baba, insan olmanın sorumluluğunu sorgulamaya başlıyor. Roman göçmenlik krizini bir haber manşetinden çıkarıp bir insan hikayesine dönüştürüyor. Livaneli denizin ortasında kaybolan hayatlarla birlikte adalet, merhamet ve insaf kavramlarını sorgulatıyor. Romanın en güçlü yönü toplumsal bir gerçeği bireysel bir dramla birleştirmesi. Livaneli bize görmezden gelmek de bir suçtur diyor. Mustafa'nın iç hesaplaşması her birimizin suskunluğunu temsil ediyor. Savaş yüzünden yerinden edilen insanların acısı, deniz kenarında yaşayan balıkçıların bile kaçamadığı bir trajedi haline geliyor. Mustafa'nın oğluyla ilişkisi, geleceğe dair umudun ve sevgiden doğan direncin sembolü oluyor. İnsan bazen bir balık kadar sessiz, bir dalga kadar çaresiz olur. Mustafa'nın içsel sessizliğini ve çaresizliğini bu cümle çok iyi temsil ediyor. Mustafa basit bir balıkçı ama büyük bir kalbi var. Denizde geçirdiği yıllar onu sabırlı yapmış fakat yaşadığı olaylar vicdanını sarsıyor. Roman boyunca sessiz bir isyana dönüşüyor. Mesude, Mustafa'nın eşi, savaşın, yoksulluğun ve kasaba hayatının ağırlığını omuzlarında taşıyan güçlü bir kadın. Anne sevgisiyle hareket eden, hem eşine destek olan hem de yaşadıkları trajediyi en derinden hisseden karakterlerden biri. Sessizliğiyle konuşan ama iç dünyasında fırtınalar kopan bir figür. Samir, Mustafa ve Mesude'nin oğlu, saf, umut dolu ve babasının dünyasına anlam katan bir karakter. Mustafa'nın kararlarının duygusal yönünü temsil ediyor. İnsan kaçakçıları ve kasaba halkı romanın arka planında yer alan karakterler, toplumsal duyarsızlığı gösteriyorlar. Kimisi susarak, kimisi görmezden gelerek suça ortak oluyor. Zülfü Livaneli bu romanda ahlaki bir ayna tutuyor. Gerçek suç, suça sessiz kalmaktır diyor. Ege'nin masmavi sularını anlatırken aslında bir insanlık trajedisini gözler önüne seriyor. Yazar politik bir dil yerine duygularla konuşuyor. Bu da romanı daha evrensel kılıyor. Okur olarak yalnızca bir hikaye değil, bir vicdan muhasebesi yaşıyoruz.
Balıkçı ve Oğlu beni en çok sessizliğiyle etkiledi. Deniz kadar sakin ama aynı zamanda derin bir roman. Livaneli'nin dili yalın ama her kelime insanın kalbine dokunuyor. Okurken Mustafa'nın içindeki çatışmayı hissediyorsunuz. Bir yanda ailesi, bir yanda insanlık görevini görüyorsunuz. Bu kitap bize şunu düşündürüyor. Bazen kahraman olmak değil, insan kalmak en zorudur. Balıkçı ve Oğlu, vicdanın, insanlığın ve sessizliğin romanı. Yazar bize diyor ki bazen en derin çığlık dalgaların altında saklıdır. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu romanla ilgili kendi düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Dün 10 Kasım'da Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, özlem ve minnetle andık. Onun bıraktığı ışıkla insanlık ve vicdan üzerine düşünmeye devam ediyoruz. Bir sonraki kitap incelemesinde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.